Merhaba arkadaşlar, birçoğumuzun merak ettiği konu bu ay kısa çalışma ödeneğinden kaç para elime geçecek? İşte size bu konuyla ilgili bilgi paylaşacağım. Örnek olarak alınan rakamlar üzerinden gidip siz İŞKUR üzerinden kaç para elinize geçeceğinizin yaklaşık %90-95 olarak doğru orantıda bir rakam size öngörü olarak vereceğim. Şimdi bununla ilgili kısa çalışma ödeneğini hesaplarken bazı kriterler var. Son 12 maaşınızın, yani son bir yılki maaşınızın ne olduğu önemli. Bir de eğer maaşınızın rakamı yüksek bir rakam eğer ulaşıyorsa bunun içinde İşkur'un verdiği tavan, yani en yüksek rakam var. Bu yüzden şimdi biz sizinle bu rakamları yaparak bu rakamı da görmüş olacağız. Hadi gelin şimdi size işin mantığıyla beraber, rakamlarla beraber, örneklerle beraber bu konuyu anlatayım. Evet. Öncelikle Nisan 2019'dan başlayarak bizim geçmiş 12 aydaki brüt maaşımızın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki örneğimizle diyelim ki maaşınız 3000 TL brüt. Bakın brüt rakamdan bahsediyorum. Brüt rakam olarak maaşınız 3000 TL idi. Son bir yıl boyunca da hep aynı kaldığını örneğin söylüyorum. Bu ya da buna yakınsa maaşınız var ise bakın günlük ortalama brüt kazancınız 100 lira. Günlük brüt kısa çalışma ödeneği 60 lira. Yani diyor ki ben size günlük brütünüzün %60'ını veririm diyor ki İŞKUR. İşte bakın 100 liranın 60 lirası burada. Damga vergisi kesintisi, net kısa çalışma ödeneği. Evet. Şimdi günlük net kısa çalışma ödeneğiniz bakın bu. Yani 59 lira 54 kuruş sizin günlük İşkur'dan alacağınız para. Bunu kaç gün için başvuruda bulunuyorsa sizin adınıza işvereniniz, yani 15 gün olarak şirketiniz ödeyecektir ama geri kalan 15 günü İŞKUR verecektir. İlk ay bu olanaksız. Birinci ay her zaman şirketin 7 gün, yani ilk başvuru yapılan ayın ilk 7 gününü şirket ödemek zorunda. Bu yüzden bu ayki ortalamada hep 18 gün artı 12 gün oluyor. 18 gün şirketiniz ödemek zorunda kalıyor. 12 gün İŞKUR üzerinden alacağınız rakam olarak görünüyor. 59 lira 54 kuruş sizin günlük net ücretiniz olduğunu, bunu 12 gün alacağınızı düşünerek sizin bu ay alacağınız İşkur'dan gelecek olan ödemeniz 714 lira 48 kuruş. Eğer bir dahaki ay, önümüzdeki ay 15 gün İŞKUR tarafına yansıtılırsa 59.54 Çarpı 15 yapıyoruz. 754 olan rakamımız 893 liraya çıkıyor. Yani 3 ay boyunca 754, 893 ve 893 lira almış oluyorsunuz. 3 ay için konuşursak bunu. Yani buradaki mantık burada çıkan günlük net rakamımızın ödemesi yapılması talep edilen gün karşılığı kadarıyla çarpılması. Evet arkadaşlar, 3000 lira brüt maaşımızın karşılığını burada gördük. Ben bunun için bir de bir Excel yarattım. Evet, burada da notumuzu alalım. 3000 lira brüt maaşınız var ise günlük kısa ödeneğiniz 59.54. Evet, 3000 TL brüt maaşınız var ise günlük kısa çalışma ödeneğiniz 59 lira 54 kuruş çıkıyor. Aylık olarak da alacağınız İşkur'dan alacağınız para da İşkur'dan alacağınız para da aylık olarak bakın yatacak olan para bu. Şimdi gelin 4000 lira brütlüyseniz bakalım hemen. Damga vergi kesintisinden sonra çıkan net günlük rakamınız 79.39. 79.39. 5000'deki maaşınız 99.24. Doğru. Pardon. 99.24. 6000 TL günlük alacağınız net elinize geçen İŞKUR tarafından 119.09. 7000 TL brüt maaşınızın olduğunu düşünürsek 138.94. 8000 TL brüt maaşınızın olduğunu düşünürsek 146.03 146.03. 9000 TL maaşınızın olduğunu düşünürsek brüt maaşınızın 146.03 146.03 10.000 TL 146.03. Yani arkadaşlar bakın şunu gördük. Tavan rakamlarını gördüğünüz gibi 8000 TL brüt ücret ve üzeri artık faydalanamıyor. Yani maksimum alacağınız elinize geçecek olan 12 günlük için İŞKUR ödemesi 1752 lira 36 kuruş. Bütün vergiler düştükten sonra. Yani burası 15.000'de yapsanız maaşınız 20.000'de olsa brüt gene alacağınız para 12 gün için 1752 lira.
Bu ayki önümüzdeki ayda diyelim ki bu kanundan dolayı 7 gün ilk başvuru ayının işveren vermesi gerekiyor. Önümüzdeki ay olduğunda rakamınız neye çıkacağı söyleyelim. Yani 12 gün yerine 15 gün ödeyecek İŞKUR. Önümüzdeki ayda alacağınız şu brüt maaşlara göre karşılık olarak alacağınız rakamlarınızı gene bunlar. Yani bu ay tavan rakam 1752 lira, önümüzdeki ayın tavan rakamı da 2190 lira net elinize geçecek olan vergiler düşürmüş hali. Bunu göre kendiniz artık ayarlayabilirsiniz. Tabii şunu unutmayın. Buradaki İşkur'un verdiği rakam artıyor. Ancak işveren tarafından alacağınız 15 günün de 18 günlük 15 günlük düştüğü için orada alacağınız para da düşmüş oluyor. Yani ikisinin toplamında şunu söyleyebilirim. En az %15 bir kayıp oluyor. Onu gördüm ben. %10-15'lik bir kaybı da artık bilin. Ona göre kendinizi hazır edin. Rakamlarım bu. Bunlar dediğim gibi yani 3500, 4500 gibi rakamlarınız varsa arasını bunu kendiniz görerek hesaplayabilirsiniz. Gene de ben net öğrenmek istiyorum diye sormak istekleriniz de varsa videomun altına belirtin kendinizi, rakamınızı yazın. Ben size onun için rakam tam elinize geçecek olan rakamı söyleyeyim. Yardımcı olmaya çalışırım. Videomuz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı video düşünüyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Beğenirseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar.